Kızım, bu hayatta sana herkes doğruyu söylemez. Bazen güvendiğin insanlar bile sırtını döner. Ama sen şunu asla unutma. Başını yere eğersen kimse kaldırmaz. Dik durmayı öğren, çünkü insanı ayakta tutan şey sırtındaki yük değil, yüreğindeki cesarettir. Kendini savunmaktan korkma. Susman gereken yerde sabırlı ol. Ama hakkın yendiğinde aslan gibi kükre. Çünkü kimsenin senin değerini senden daha iyi bilmesine gerek yok. Sen kendi değerini kendin göstereceksin. İyiliğini bozma, mert ol, vicdanını kaybetme. Güçlü olmak yumruk sıkmak değildir. Gerektiğinde sessiz kalabilmek ama doğru anda da dimdik durabilmektir. Kızım, sen sıradan biri değilsin. Sen aslanın kızısın. Damarlarında cesaret, yüreğinde onur var. Dünya karşına dikilse bile sen yolundan şaşma. Başını dik, kalbini temiz, adımlarını sağlam tut. O zaman hiçbir fırtına seni deviremez.